Herkese selam, ağlamaya devam, ben Minji. Bugün sizlerle birlikte bol bol küfür edeceğimiz, yani en azından ben bol bol küfür edeceğim, onun uyarısını vereyim, sizi bilemem. Ee, Bir konu hakkında konuşacağız ve konumuz da e, bir K-pop Survival Show hakkında olacak. K-pop Survival Show'larını bilmeyeniniz yoktur. Özellikle bu debutlamak için yapılan olanlardan belirli sayıda işte stajyer alındı. Daha sonra o stajyerler arasından da belirli sayıda bir grup için çıkış yaptırmak için çeşitli performanslar falan sergilerler ve bunların <laughs> arasında oluşan e, dramalar, baskılar vesaireyi izleriz biz. Ve ben çok fazla K-pop Survival Show izledim. Ee, neyse bunun önemi yok. Güzel Kore'miz demiş ki biz tekrar bir K-pop Survival Show yapalım çünkü bayağı tutuyor demiş. Ama demiş ki bizim böyle spesifik bir şeye ihtiyacımız var. Abi biz ne yaparsak insanların dikkatini çekeriz diye düşünmüşler ve bulmuşlar. Ne olabilir? Tabii ki de küçük yaşta insanları yarışmacı olarak almak. Bir kere biliyorsunuz ben daha öncesinde K-pop Survival Show'larını eleştirdiğim bir eleştiri videosu yapmıştım ve bu videoda da insanların at gibi yarıştırıldığını ve bu baskının normal olmadığını, gencecik kızlara bu kadar baskının yapılmasının e, hoş olmadığını ve desteklemediğimi anlattığım böyle bir eleştiri videosu yapmıştım. Aynı zamanda ben yine K-pop'ta küçük yaşlarla alakalı, küçük yaşta olan insanlarla alakalı, bu insanların debut yapmasıyla alakalı yine bir sürü videomda konuştum. Bunun için ayrı spesifik video yaptım. Ee, yani kısacası e, benim tam olarak iki tane eleştirdiğim nokta insanlar resmen bana inat olarak birleştirmişler. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Yarışmamıza gelecek olursak yarışmamız on beş yaş altı. Bu spesifik bir şey bu arada. on beş yaştan üstün olamazsınız ya da sadece bir tek on altı yaşında işte gördüm. En fazla on altı yaşında olabildiğiniz bir K-pop Survival yarışması ve bu yarışmanın en küçükleri, yani gördüğüm kadarıyla sekiz dokuz yaşlarında bir e, üyeydi, şeyde, stajyerdi. Kısacası on beş yaş altı ilkokul çocuklarını bu yarışmada yarıştıracaklar. Daha sonra bu yarışma otuz bir Mart'ta başlayacak. Her pazartesi yayınlanacak ve işte bu şekilde yeni bir K-pop grubu oluşturacaklarmış. Aynı normal survival show'lar gibi devam edecek herhalde. Yarışmacıların işte kategorileri var. Vokal, rap ya da işte multi falan diye. Yani multi herhalde hepsini yapabilen atom oluyor. I don't know. Ben öyle anladım. Ee, bu yarışmacıları yarıştırıp kendi sahalarında sanırım. Yine bilmiyorum çünkü içerik yayınlanmamış. O kadar makale okudum, hiçbirinde yazmıyordu. Ee, ve bu yarışmacıları bu alanlarda yarıştırıp daha sonra bir K-pop grubu oluşturacaklarmış. Ama burada en çok zaten insanların tepki gösterdiği ve olmaması gereken şey zaten bu yarışmacıların ilkokul çocuğu olması. Daha önce neden survival show'ları olmaması gerektiğini anlattım. Çünkü yüksek baskı ve o kızların ya da işte artık yarışmacıların yaşayacağı ve daha stajyerken medyaya düşmüş olmaları vesaire gibi sebeplerden dolayı yarışma programlarını desteklemediğimi açıklamıştım. Ve bunun hakkında bir eleştiri yapmıştım. Ama bunun haricinde ben zaten resmen hani on videomun dokuzunda Reşit olmayan insanların çıkış yapmaması gerektiği hakkında konuşuyorum. Bunun için sizlere birçok neden sayıyorum. Ses oturmaması ya da işte o insanların ya da o çocukların eğitimini almadığı için cahil cühela olarak kalmaları ya da daha sonra o çocukların sadece işte uzun süredir sektörde oldukları için kendilerinde anksiyetelerin oluşması, Kore gibi bir toplumda güzellik standartlarının fazla olduğu için çocukların bu güzellik standartlarına göre yargılanması, o çocuklara o yaşlarda yüksek derecede baskılar verilmesi, eğitim için çok fazla çabalanması, onlar için çok fazla işte pratik bilmem ne yapılması gibi sebeplerden dolayı daha bir sürü, mesela cinselleştirilmek yine bunların başında gelen en sinir olduğum şeylerden birisi. Kısacası K-pop zaten yetişkinler için bile hani korkunç bir şeyken, bir olguyken, bir durumken bunu özellikle çocuklara indirgemek bence çok korkunç bir şey ve ben bunu resmen çocuk ticareti, çocuk tacizi olarak görüyorum. Ben videolarımda bunu söylerken işte yorumlarda bazıları şey diyordu. Artık altıncı jenerasyonda işte anne karnındaki çocukları işte izleyeceğiz, fetüsleri izleyeceğiz falan gibi şakalar yapıyorduk ve bu şakaların bir gün gerçek olduğunu bilmek gerçekten çok fazla canımı sıkıyor. Allah aşkına sekiz dokuz yaşındaki çocuğun dışarıda ip atlaması gerekiyor. Survival şovunda değil, Survival şovlarında yarışmak için değil. Bunu anlamak bu kadar zor olmamalı ve ben gerçekten artık bu insanların ailelerinin anasını s- Aileleri için gerçekten tek önemli olan şey para ve bu gerçekten benim çok fazla sinirimi bozuyor. Ya bu kadar, ya bilmiyorum, Kore gerçekten çok pislik bir toplum ve hani hala artık on iki yaşındaki, on yaşındaki, dokuz yaşındaki Sümeyyelerin Kore'ye gideceğim, idol olacağım, idol olmak çok güzel falan diye bunu güzelleme yapmasını gördükçe ben böyle elimin tersiyle onlara bir tane yapıştırasım geliyor ama böyle güzel bir yapıştırmak istiyorum ki böyle hani ömür boyunca o dayağı, o tokatı unutamasın ve böyle bir saçmalık düşünmesin diye. Çünkü bunu düşünmek bile korkunç, anladınız mı? Yani Kore'de yaşamayı düşünmek ya da işte bir idol olmayı düşünmek vesaire. Yani bu Kore'deki çocukların da ben bilmiyor musunuz abi? Yani o kadar şey çıkıyor. Nasıl hala idol olmak için savaşıyorsunuz? Neden hala idol olmak istiyorsunuz? Neden eğitiminize gitmiyorsunuz mesela? Ben çocuklara da dövesim geliyor artık. Ya yeter, sinirlendim. Videomda K-pop e, gruplarının yaşlarının algoritmasını bir bir hesaplayıp bu beşinci jenerasyonun hepsini bir bir hesaplayıp sizlere bir skala oluşturmuştum ve demiştim ki bakın işte K-pop yaş ortalaması gittikçe düşüyor diye size anlatmıştım. Daha sonra yorumlarda bazı gerizekalılar da ya işte önceden de bu yaşlarda çıkan insanlar vardı, siz sadece kıskanıyorsunuz. Allah aşkına on beş, on dört, on yaşındaki çocuğun nesini kıskanayım ben mesela. Ben yirmi yaşına, on dokuz yaşına gireceğim. Ne alaka? İşte kıskanıyorsunuz. Daha önce de bu yaşta çıkış yapan insanlar vardı. İşte siz sadece sevmemek için bahane arıyorsunuz gibi sikim sokuk saçma sapan bahaneler uyduran insanlar vardı. <laughs> Ben bunu zaten söylüyorum. Ben zaten hani ITZY'den Yuna'nın on dört on beş yaşında çıkış yaptığını söylüyorum. Ya da işte ne bileyim Ni-ki'nin aynı şekilde o yaşlarda çıkış yaptığını zaten biliyoruz. Ama bunlar çok spesifik örnekler ve bir grupta sadece bir veya iki üyede olan şey ve kalan üyelerin zaten yaşları büyük olduğu için algoritma genel olarak yüksek oluyordu. Ha, tabii ki de onların da debut yapmasını o yaşta yine desteklemiyordum. Ama şu anda oluşan gruplar sadece underage yaşta.
Yani bu demek oluyor ki burada bu gruplarda reşit olan kimse yok. Bu yüzden bu grupların yaş ortalamaları küçülüyor. on altı on yedi oluyor ve biz bunu engellemeliyiz diye size anlattım. Siz de yok kıskanıyorsunuz bilmem ya bir siktir lan. Bir de kimse fark etmiyor ama bu yaşta çıkış yapan çocuklar genellikle kız oluyor veya işte kız grupları için oluyor. Evet tabii ki de şu anda K-pop kız grupları daha önde erkek gruplardansa ama bu yine de bunun kız oldukları gerçeğini değiştirmiyor ve bence biraz mantıklı düşünen insan neden kız olduklarını, neden kızlara çıkış yaptırdıklarını düşünebilir diye düşünüyorum. Çünkü Kore gerçekten cinselliğin, işte pedofililiğin çok fazla olduğu bir yer. Tüm Asya <laughs> ülkeleri gibi. Bu yüzden yani bu konu hakkında bence böyle bir, bir pırıltı, bir ampul yanması falan hissetmeniz gerekiyor. Çünkü neden olduğunu anlayın diye. Kısacası bu çocuk ticaretini anlatmak istedim sizlere ve bu yarışmayı fonlamamanız için bir uyarı, uyarı, <laughs> uyarı olmadı pek sanki. E, niteliğinde bir video yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok fazla sinirimi bozuyor bu mesele ve daha fazla kız çocuğunun ya da çocukların işte birilerinin para kazanması için araç olmasını istemiyorum. Birilerinin hayallerini bu şekilde harcamalarını istemiyorum ya da işte birilerinin bu şekilde kötü işlere e, musallat olmalarını, zarar görmelerini istemiyorum ve bunu fonlamamanız için uğraşıyorum. Çünkü yani onlar neticesinde çocuk ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemezler. Onların orospu aileleri bilmek zorunda ve yapmamak zorunda ama onlar da paraya aç oldukları için ve para için her şeyi yapabilecek kadar karaktersiz oldukları için ıı, izin veriyorlar. Gerçekten acıyorum bu çocuklara. Umarım hani yaptıkları yanlıştan geri dönerler. Umarım çok fazla zarar almadan eğitimlerine devam ederler. Daha sonra idol olmak istiyorlarsa yine idol olmayı deneyebilirler. Yani ama iyi şeylerde, böyle şirketlerde. Çünkü küçük şirketteyseniz sizin gideceğiniz bok yolu çok belli. Cinselleştirilmek olacak. Çünkü küçük şirketlerin başka hiçbir şekilde promolama amacı yok. Ee, hatta hatırlıyorsanız Signature grubu yine aynı şekilde Nugudom'da olduğu halde işte bir, bir tane kızın e, göğüslerini sergilemesi ya da işte sütyen giymesi sonucunda <laughs> kız ve grup gerçekten patlamıştı ve grubun e, aylık dizi, dinleyici sayısı artmıştı. Yani dediğim gibi küçük şirketlerin oyunu bu. Çünkü başka bir türlü P R yapamazlar. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerini merak etmiyorum. Çünkü bu konuda herkesin benim gibi düşünmesi gerektiğini zorunlu olarak görüyorum. Ee, buna bencil ya da egoistçe bilmiyorum yani ne derseniz deyin ama ben çocuk ticaretini herhangi bir güzellemeyle normalleştirecek bahaneler sunacak insanların fikirlerini önemsemiyorum. Sikime de almıyorum. Ee, çünkü çok sinirlendiren bir konu, nedenlerini de anlattım. Bu çocuk ticaretini desteklemek oluyor benim gözümde ve çocuk ticaretini destekleyen kimseyle de fikirlerini önemsemiyorum. Kişiliğini de önemsemiyorum. Cehennemin dibine kadar yolunuz var. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.